Ve hepinize pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla iki defa girdim.
Baskıncılar bir kez daha işte.
Şey, televizyonda belgesel açık yani, televizyondan ses gelirse yani telif yiyeceğim biliyorum.
Fakat müsteficilere aldırış etmiyorlar. Çünkü dikkatlerini çeken başka bir şey var.
Arkadaşlar yeni hesap açtım. O yüzden
Kurtların bölgeleri özellikle
denir mi?
sürünün kontrolündeki
Yani denir mi denilmez mi bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. Videoyu beğenin. Beğenilere boyun. Videoları beğenilere boyun. Boğulsun beğenilerde.
Evreka sürüsünün bir yanlışlıkla baskıncıların
Her gün bir sürü beğeni falan beklerim yani.
ne yazık ki şu anda bunun bedeli.
E bir de önce gitmediyseniz gidin.
Karşı koymaya çalışsa da karşısındakiler onu.
Mutlaka gidin. İkinci kanalımda bu ilk videom. Diğer videoma gitmeye ay diğer videolarımın olduğu,
Enişte gel
Bu coğrafyadaki
önceki hesabımın olduğu, önceki kanalıma gitmeyi unutmayın.
siyah kurt.
Hepinizi çok seviyorum. Orada güzel videolar yapmıştım.
Sürüler arasında çıkan
Tunahan.
Bir dakika.
kaplan.
Tunahan. Türk kahvesi içmeyi düşünüyor musun? İçesin gelirdi.
Aynen öyle.
Valla kalmasa içesin gelirdi. Kimse içmiyor.
Normalde kutup kurtları yabanda on iki on üç yıl yaşayabilecekken pek fazla beş yıldan fazla hayatta kalabilir.
Aa, tampon yarısı gitmiş. Yeni fark ettim. Tampon şu an tamamen gitti. Bakalım egzoza gidecek mi? Egzoz gidiyor muymuş merak ettim. Tutturamadık ki.
Kuzey Kutbu bölgesinde yalnız dolaşmak ölümcül olabilir.
Bakalım. Gitmedi. Büyük ihtimal gitmiyor. Neyse arkadaşlar atlayalım.
Kardeşinin sürüsü onu ve yavrularını zamanında bulabilir.
Çok güzel bir şekilde atlayacağız. Buradan değil tabii. Geliyor, geliyor, geliyor Recep İvedik geliyor. Ve aracın arkadaşlar gördüğünüz gibi pert çıktı.
Kanı nerede?
Yattığımız odada.
Pamuk Prenses yavrularıyla birlikte batıya doğru yol alıyor.
Tek bir yerde yani anlayacağım.
Hem lokum getirmişsiniz hem bunu getirmişsiniz.
İşte bu bebeğim.
Ya ben onu akşam çok heves ederek aldım ya akşam çıkarmayı unuttum.
Ve ancak üç dört kilometre yürüyebilir. Sonra birkaç gün dinlenmek zorundalar.
Anam bu lokumdan yendi.
Sonunda aile üyelerinden birkaçı imdada yetişiyor.
Hayır.
Anne ve yavruların
Arkadaşlar
Aslanım sana.
Arkadaşlar şimdi başka bir yerden atlayacağız. Ağzıma lokum aldım da.
Neyse ki ortalık bol bol tavşan yavrusu dolu. Üstelik epey semirmişler. Gerçi Pamuk Prenses'in tavşan avlayabilmek için günde hala on beş kilometre yol kat etmesi gerekiyor. Ama hiç değilse tavşanlar artık eskisi kadar uzakta değil. Yavrular artık sadece katı yiyecekle besleniyor ve iştahları her geçen gün artıyor.
Aracın yine pert çıkmış.
Besili köpek yavrusu günde iki yüz gram kadar kilo alıyor.
Şu egzoz gitmiyor mu ya? <laughs> Egzoza takıldım. Egzoz gitmiyor mu? Evet, şimdi başka bir yerden atlayacağız.
Büyük kardeşlerden biri tavşandan pay istiyor. Ama ailenin yola devam etmesi gerekiyor.
Arkadaşlar üzüm yok, yine lokum almıştım.
Biraz daha batıda engin kupağa saçı tarlaları uzanıyor.
Bu aralar lokumu çok seviyorum da.
Buralar tavşanların ve mis kökücülerinin otlanmaya bayıldığı yer.
O yüzden.
Şunlara bak ya.
Hmm. Şuna bak.
Bunlar kürkü de artık değiştiriyor.
Çok güzel pert çıktı.
Bölgedeki bütün hayvanlar için yılın en güzel zamanı bu zaman.
Çok güzel. Çok güzel pert çıktı aracın.
Kış gelmeden depoları doldurmak ve yaz güneşinin tadını çıkarmak için bulunmaz fırsat.
Arın çok güzel pert çıktı. <clears throat> Araç şu an ortalığa gitmek için yarısı hazırım. Arkadaşlar bir dakika izninizle.
Çıktı tepeye.
Ama yine lokum almıştım da.
Ben domuz gördüm değil mi?
He.
Yetinmez.
Abi bu
Yeni
Arkadaşlar
inekler kimin dedim ya?
Hmm.
İki tane,
alma lokum aldım.
Köpek hala oyunda olsa da köpek tilkilerinde çocukluk dönemi oldukça kısa sürer.
iki tane kocaman şey var. Domuzmuş meğersem.
Evet.
Şu anda avlanmayı öğrenmek için en uygun zaman.
Lan dedim bunların burada işi vardı falan. Onun ortasında böyle yayla benden haber gidiyor. Geldim çadıra dedim domuz böyle böyle.
Sadece avlanmayı değil, avcılık yapmamayı da öğrenecek.
Dışarıda iki tane inek var öyle bak. Hangi köyden kaçtı ne? Ne yine oğlum dedi ya. Bakalım dedi çıktık dışarı işte domuz.
Bu erkek mis kökücü oyunlarından rahatsız olmuş gibi.
Tüfeği al geldi tüfeği aldık. Bacak tüfeği alıp böyle patlattılar işte mermiyi koyduk içine.
Arkadaşlar galiba buradan atlamıştık, çok hatırlamıyorum.
Hani domuz gibi koştu derler ya onun için diyorum.
Ama bir daha atlayalım.
Uyuyan mis kökücülerine hiç bulaşmamak en iyisi.
Orhan Fırkır'a nasıl koşuyor bu hayvan?
Allah'ım.
Böyle bir şey yok.
Şey gibi de kazıyor ama.
Sen ne diyorsun?
Van Gölü'nde Van canavarı var diye gittiler, domuz çıktı ya.
Ha, İstanbul Van
<laughs>
Ha,
Gölü.
Evet.
domuz hoca gibi.
Kim?
O haber çok iyiydi.
Van canavarı var diye gölde gidiyorlar gemiyle, bakıyorlar domuz yüzüyor.
Zahmetli ve zor geçen uzun bir yolculuktan sonra Pamuk Prenses ve minik yavruları nihayet yeni yuvalarına varıyor.
<laughs>
Bizim bahçeyi de mahvetmiş.
Arkadaşlar pardon, azıcık sohbet ettik de.
Yuvaya vardıklarında onları Alfa karşılıyor.
Yukarıda mı?
Hem de başkalarının da hadi koysan.
Şeye girdi.
İzninle bir dakikaya geleyim.
Pamuk Prenses sorun nasıl?
Aynen son.
Arkadaşlar arma okuma aldım.
İri bir erkek mis kökücü doğruca beyaz kurt sürüsünün ve yavruların dinlendiği alana dalıyor.
Ay. Hadi.
Akşama dedik yemek yapmayalım, hamur işi yapalım.
Çiftleşme zamanı yaklaştığı için yılın bu
Kızlar ne istiyorsunuz?
Bir mutfağa çağıracağım ikinizi de.
zamanı erkek miskötülerin en
Yardım.
Araç cipsinin teki oldu.
saldırgan olduğu.
Arkadaşlar heh, tamam pardon. Unuttum. Hala geriye basıyorum.
Valla benim bir ayağım mutfak. Birazdan geçeceğim zaten.
Zaman fazla
Sen bacanak öğrenci ya.
Hmm.
buraya adeta oyuncak bir
Sen onu vekil seçen işte.
Ne?
Nasıl olsa mutfağa uğrayacakmış.
Ne yeni gelmiş buraya?
Kurdun en az beş katı büyüklüğündeki bu hayvan yanlışlıkla yavruları ezebilen böyle bir tehlikeli şu
Arkadaşlar araç kendi kendine buraya kadar gelmiş.
Yavaş yavaş gitsem.
Bunda da ne çok var buralarda.
Aşağı kata iniyorum arkadaşlar. Aşağı katta daha güzel oynanabiliyor.
Oğlum ben telif yememek için kesmiştim. What? Da na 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 na.
Bu bize kim yaptı lan? O sırada araç. doksan. Uleri doksan. Uleri doksan. Arkadaşlar, bu videodan da buraya kadar da hepinize görüşürüz. Bye bye.